Oh, hazır kimse yokken hemen şuraya gireyim bakalım. Kimler var kimler. Şu sihirli içeceği vereyim de bunların başını bir döndüreyim. Işınlanma içeceği. Çocuklar. Çocuklar. Kimse yok mu burada? Çocuklar. Aa, kimse yok mu ya? Aa, burada sadece örümcek adam var. Tabletlerini burada açık bırakmışlar. Bu çocuklar nerede acaba? Çocuklar. Bir de mutfağa bakayım bakalım. Aa, burada birileri var ama. Merhaba çocuklar.
Lan cadı teyze.
Nasılsınız bakalım?
Git.
Nasılsınız bakalım?
İyi.
Hemen neden bana tepki gösteriyorsunuz? Size ışınlanma içeceği getirdim.
Bak.
Çok güzel tadı, biliyor musunuz? Bu içeceği içtiğinizde ne oluyor biliyor musunuz çocuklar?
Ne oluyor?
Bu içeceği içtiğinde nerede olmak istersen orada oluyorsun, biliyor musun?
Ama içine sihir yapmadın değil mi?
Deneyelim mi? Hayır, hayır.
Yaparsan seni bir dahakine kızarım.
Sihir yapmadım, sihir yapmadım. Şimdi tek tek için, aklınızdan neresi oluyorsa orayı düşünün ve orada olacaksınız, tamam mı?
Ben, önce ben deneyeyim mi? Bir daha yaparsan seni, senin her tarafını kapatacağım.
Hadi bakalım İbrahim.
Deneyeyim mi ben?
Evet.
Ben içine bir şey yapmadın değil mi?
Hadi iç bakalım. Hayır, hayır, bir şey yapmadım ya. Ne yapacağım sanki ya? Kerem de içecek, Murat da içecek.
Ben de.
Tek tek için bakalım. Açtın mı şekerim?
Evet.
Güzel çocuk, seni çok sevdim ben ya.
Çek parmaklarını.
Kerem, Kerem gel bakalım, seni de çok sevdim. Hayır, hayır, sakın, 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 sakın. Şimdi ne yapıyoruz? Üç tane bardak getiriyoruz. Işınlama meyve suyusundan içiyoruz ve gözümüzü kapatıyoruz.
Çok merak ediyorum.
İstediğimiz yerde oluyoruz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi bakalım, bardaklar nerede çocuk, getir de için bakalım ya. Al bakalım, bardaklar da burada.
Bu bardakların niye yanları böyle parlıyor?
Bir şey yok, bir şey yok. Çok güzel, sarı sarı ya.
Bekle Murat, ben bunu vermem.
Çok güzel. Ha, hiç korkmayın.
Durun.
İçin güzel güzel, tamam mı?
Dur bir.
Hiçbir şey yok.
Hepinize.
Hadi bakalım, doldur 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 doldur.
Tamam.
İbrahim sen de doldur. Murat'a da doldur. Kerem'e de doldur.
Al Murat yanıma.
Acele etmeyin. Üçünüz bir anda, tamam mı?
Al. Al.
Üçünüz aynı anda için. Bakalım nerede olacaksınız. Murat bekle. Böreklerinizi de yediniz. Üstüne de.
Bir.
İki, üç.
İki.
İçin bakalım. Oh, afiyet olsun.
Hop.
Oo, ne oluyor çocuklar?
Biz buraya yardım etti.
Aa, denediniz değil mi?
Bir de çocuk odasına.
İnanmadınız. Evet, hadi bakalım.
Hop bakalım bir, iki.
Gördünüz mü çocuklar?
Şimdi de mutfak istiyorum.
Nerede olmak istiyor? Mutfak mı olmak istiyorsun?
Evet.
Say bakalım.
Bir, iki, üç. Hop hop.
Gördünüz mü çocuklar?
Şimdi de dışarı.
Keşke bir de deseniz hop şuralar toparlansa, mis gibi olsa çocuklar ya.
Salon, salon odasını istiyorum.
Şimdi nereye gitmek istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Anne. Salon. Cadı.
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 Şeye gitmek istiyorum.
Nereye gitmek istiyorsun bakalım?
Dışarı.
O zaman bir yudum daha için bakalım.
Ben de.
Gitmek istiyorsanız gideceksiniz. Getir bakalım.
Ben de.
Birer yudum daha için bakalım. Hmm, çok güzel değil mi çocuklar? Çok eğleniyoruz değil mi? Ne kadar güzel bir şey. İçiyorsunuz.
Çok
Hop, istediğiniz yerde oluyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey. Evet, için için için. Oh, afiyet şifa olsun size ya.
Evet.
Bak geldiler. Gördünüz mü?
Şimdi salon odasına.
Şimdi tekrar eve girmek ister misiniz?
Evet, üşüdüm.
Bir, iki, üç, hop. Evet, gördünüz mü? Nasıl geldiniz salona?
Az önce üşüdüm.
Aa, eğlenceli bir şey değil mi çocuklar? Bundan sonra benim her dediğimi ne yapacaksınız?
Yapıyorum.
Yapacaksınız. Ama annenize sakın söylemeyin, tamam mı? Biz çok eğlendik. Bir dahakine sizi daha farklı yerlere götüreceğim. Tamam mı? Kerem gel bakalım. Gel gel gel. Bir dahakine sizi çok farklı yerlere götüreceğim. Hadi sizleri çok seviyorum. Şimdi kapıyı bana açın. Sakın annenize bir şey söylemeyin. Verdiğim içeceği içmeye devam edin.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Hadi görüşmek üzere.
Söyleyeceğim.
Kapıyı bana açın çabuk, ben gitmek istiyorum.
Anne, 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 anne.
Kapıyı bana açın. Hadi görüşürüz çocuklar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.